Merhaba Teknopark, hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi sizler için en son ve en yeni teknolojileri araştırmaya ve incelemeye devam ediyoruz. Teknolojiden geri kalmak istemiyorsanız bu bölüm tam size göre. İşte Teknopark başlıyor. İşte bu bölüm çok eğlenceli çünkü düşünce yani beyin gücüyle araba yarışı oynadım. Bir robot vardı, o da el yazısıyla kağıt üzerine mükemmel şekilde yazabiliyordu ve sanal gerçeklik gözlüğünü sizler için test ettik. Artık yeni nesil çocuklar teknolojiye çok meraklı ve teknolojiyle iç içe yaşıyorlar ve o şekilde büyüyorlar. Gençler ve çocuklar bu atölyeye gelip muhteşem eğitimler alıyorlar. Yeni medya teknolojileri, aslında bu da yeni bir terim bizler için ve interaktif yazılımlar üzerine eğitimler alıyorlar. Atölyeye geliyorlar ve çalışıyorlar. Şimdi bizim ekip yanımızda, süper bir ekipler. Çok eğlenceliler. Şimdi ben mikrofonu gezdireceğim, vereceğim sizlere. Herkes anlatacak. Buyurun.
Merhaba, ben eğitimlerden bahsedeyim. Daha çok 6-13 yaş arasına bir Coder Dojo eğitimlerimiz var. Çocuklar programlama öğreniyorlar. İşte Minecraft'ta yaptıkları şeyleri biraz daha interaktif hale getirebiliyorlar. Onun dışında üniversitelere verdiğimiz ve onların üniversite dışında Maker Dojo diye verdikleri eğitimler var, yaptıkları çalışmalar var. Orada da üniversitede öğrendikleri tasarım becerilerini elektronik ve yazılım becerileriyle birleştirip interaktif deneyimler yaratmaya çalışıyorlar. Evet, Osman da yanımızda bu arada. <laughs> Osman şu an Almanya'da, o da eğitim vermeye gitti. Alper Osman'ı tutuyor.
Merhaba. Aynı zamanda yaratıcı teknolojiler üzerine firmalara yazılımlar geliştiriyoruz ya da kendimiz işte daha ar-ge içerikli çalışmalar da yapabiliyoruz. Ben yani gösterdiğim gibi sanal gerçeklik projeleri üzerine çalışıyorum. Daha farklı işte yaratıcı teknoloji içeren yeni teknoloji cihazlarıyla da yazılımlar geliştirebiliyoruz.
Şimdi tabii herkes duyuyor, işte yazılımlar diyoruz, bilgisayar programları diyoruz. Çok zor gibi gelecek aslında insanların kulaklarına. Bir çocuk da buraya gelebilir. İlla bilgisayar mühendisi olması gerekmiyor. Çünkü çok kolay eğitimler veriyorsunuz. Anlatalım mı?
Eğitimler aslına bakarsanız Bager daha iyi anlatabilir ama eğitimlerimiz genellikle 8 ile 15 yaş arasındaki çocuklara ve gençlere Scratch üzerinden Minecraft pluginleri yazma üzerine geliştirebilecekleri platformlar, ortamlar sağlıyor. Ve burada aslına bakarsanız çok da böyle oyun bazlı yöntemlerle onları birazcık daha programlama dünyasına davet eden bir program içeriği oluyor.
Aslına bakarsanız ben de ilk önce yeni medya ve interaktif tasarım nedir, yazılım nedir onu açıklamak isterim. Çünkü dediğiniz gibi herkesin hayatına çok yeni girmiş terimler bunlar. Dünyayı takiben Türkiye'de aslına bakarsanız bu konularda öncülük yapıyor. Çok interdisipliner bir alan. Aynı burada bizim ekibimizde gördüğünüz gibi çok interdisipliner backgroundları içine alan ve o şekilde üretim yapan ekiplere ihtiyacı olan bir alan. Biz de aslına bakarsanız yeni nesillerin bu interdisiplinerlikle iç içe yetişmesi konusunda belki öncülük ediyoruz diyebiliriz. Ve yaptığımız projeler Zeynep'in dediği gibi işte yazılımdan tutun, teoriden tutun, konsepte kadar, görsele kadar birçok alanı ve disiplini kendi içinde barındıran alanlar olmakta.
Şimdi size yaptıkları çok ilginç ve keyifli projeleri göstereceğiz.
Bu projede öğrenciler birbirlerine dokunarak müzik yaptılar. Ve birisi müziği çalan kişi oldu. Diğerleri çeşitli notalar oldular. Hatta birisi yandan diğerinin omzuna dokunarak o da notayı çalan kişi haline geldi. Ve birbirlerine dokunarak müzikler yaptılar. Hatta ondan sonra bunları dışarıda sergilediler. Bir diğer projede bir öğrenci işte ekrana vurmak yerine sinirlendiği zaman bir yastık yapıyor ve parmaklarını iletken bir madde yerleştiriyor. Bir tane Makey Makey denilen bir cihaz sayesinde bunu bilgisayara aktarabiliyor ve vurduğu yastığa vurduğu şeyleri bilgisayar oyununa bağlayabiliyor. Dolayısıyla oyun sadece bilgisayar ekranında kalmıyor, dışarıya doğru fiziksel bir ortama taşınmış oluyor.
Şimdi ise el yazısıyla yazabilen bir robot geliştirmişler. O nasıl çalışıyor?
Aslında bu bir sanat projesi için yapılan bir ön çalışma. Robot kendi el yazısıyla yazmaya çalışıyor. Ben kendi el yazımı tabletten tarayarak sistemi eğittim. Ve şu anda benim el yazımı ciddi bir şekilde taklit edebiliyor ve daha organik bir yazı yapıyor bilgisayar yazısına göre. Bu tip şeylerdeki güzel yan şu aslında sanat projesi olarak yaptığımız bu işte çıkan şey aslında sonradan Amerika'da bir iş modeli olduğunu öğrendik. Ve mesela firmaların patronları herkese yılbaşı tebrik kartlarını el yazısıyla yazmak istiyorlar ama tabii öyle bir zamanları yok.
Düşünsenize Türkiye'de mesela işte 1 milyon kişiye yılbaşı tebrik kartı yazdığınızı, onun yerine böyle otomasyon sistemler onlar adına, onların el yazısıyla bunları yazıyorlar ve yolluyorlarmış.
Aslında pek havalı yani patrondan sana kendi özel el yazısıyla bir yönetim kurulu başkanından mesela patrondan sana böyle bir mektup gelmesinde çok mutlu olursun.
Evet, yani işte buradaki şeyler tabii, yani dikkatli olmak lazım. Yazının insansı bir tarafı var. Ona çok müdahale etmemek gerekiyor. Ufak tefek ayrıntıları farklı tutmakta yine yarar var. Ama evet, yani bilgisayarın bu tip şeyler yapması bizi gerçekten şaşırtıyor. Yani insanlar gördüğünde bir şaşırıyorlar. Pozitif etkilenenler de oluyor, negatif etkilenenler oluyor.
Bakayım, bayağı da güzel yazıyor aslında. Ya ben bunu görsem, yani önüme koysanız bir robot yazdı demem. İşte en eğlenceli bölüm geldi. Şimdi düşünce gücüyle yani beyin gücüyle araba yarışı oynayacağız. Nasıl yapacağız? Seni yeneceğim bu arada.
Şimdi sistem şöyle çalışıyor, kabaca anlatayım. Başımıza bu headsetleri takıyoruz. Bu headsetler tıbbi EEG'lerin daha ticari versiyonları. Tek noktadan sensörlü ve frontal lobumuzdan bir dikkat datası alıyor. Biz de dikkat datasını enerjiye çeviriyoruz. Yani siz herhangi bir şeye ne kadar konsantre olursanız, odaklanırsanız aracınız o kadar hızlı gidiyor.
Peki niye kulağımızda da şurada küpemi çıkartmak zorunda kaldım? Siz çıkartın dediniz. Çıkarttım tekini ve bunu kulağıma klips şeklinde taktım. Neden?
Kulaktan da topraklıyor aslında. Çünkü cihazın aldığı veri biraz kirli bir veri. Buradan da topraklama vasıtasıyla o gürültüyü atıp daha böyle elinde stabil bir data veri kalıyor diyebilirim.
Peki şimdi ne yapacağım ben? Arabanın hızlı gittiğini düşüneceğim. O da hızlı mı gidecek? Onu nasıl algılıyor ki?
Herhangi bir şeye odaklanabilirsiniz. Arabanızın gittiğini de düşünebilirsiniz. Haftaki program konunuza da odaklanabilirsiniz. Ya da dün yaşadığınız herhangi bir toplantıya da odaklanabilirsiniz. Aslında tamamen içerikten bağımsız. Çünkü ne bildiğimizi görebilecek, öğrenebilecek bir teknoloji henüz yok. Ama neye ne kadar yoğun düşünebildiğimizi aslında ölçme gibi bir durumumuz var.
Ben beyaz arabayım. Bir dakika onu da söyleyelim. Beyaz benim, siz mavi.
Evet.
Evet.
Evet, siz beyaz arabasınız.
Bir dakika geride kaldım. Geçmem lazım. Olmaz. Rezillik Teknopark ekibi olarak.
Genelde en çok da bu yaşanıyor. Yani gidip oyuncunuzun dikkatini dağıtıyorsunuz. Rakibinizin dikkatini dağıtıyorsunuz. Böyle avantajlar sağlıyorsunuz. Ben mesela şimdi bayağı
Bir dakika. Şimdi bir dakika susuyoruz. Evet. Susuyoruz ve konsantre oluyoruz. Yaşasın, yendim. Haha. Buyurun işte, buyurun görün. Nasıl iyi oynuyor kızlar. Doğal olarak ben kazandım. Kadınlar da kızlar da araba yarışında çok iyi olabilirler. Kusura bakma.
Hatırlarsanız geçen sene Teknopark programında sanal gerçeklik gözlüğünü test etmiştik. Ancak bu gözlük üzerine çeşitli uygulamalar ve geliştirmeler yapılıyor. Bu gözlük şu anda dünyada satışta değil, Türkiye'de ne de Amerika'da. Sadece geliştiriciler, yazılımcılar bu gözlüğü kullanıyorlar ve bakalım burada hanımefendi ne geliştirmiş.
Merhaba. Bizim burada geliştirdiğimiz platform sanal gerçeklik gözlüğüyle interaktif bisikleti bir araya getirerek değişik bir kullanıcı deneyimi yaratmak üzerine. Yani hani mesela egzersizinizi bu bisiklete binerek bir sanal gerçeklik ortamında yapabilirsiniz. Bizim geliştirdiğimiz yazılım da şu anda bir orman içerisinde işte bir de evin olduğu bir ortamda gezinti yapabileceğiniz şekilde kurgulandı.
Şimdi gözlüğün teknolojisinden biraz bahsetmek istiyorum. Alalım mı gözlüğü bu tarafa doğru? Biraz büyük aslında. Daha da küçük yapılabilirdi. Bu niye bu kadar büyük yaptılar sizce?
Bu şimdi ilk prototip olduğu için yani daha çok geliştirme aşamasında. O yüzden hani ilk versiyonu bu şekilde büyük. Bunun ikinci versiyonu da çıktı. O biraz daha küçük. Yani daha geliştirmeye devam ediyorlar. Daha küçüleceğini umuyoruz gelecekte.
Peki gözlüğü gösterelim. İçinde herhalde ekranlarından biraz bahsetmek gerekirse aslında izleyicilere de gösterelim bizim göreceğimiz görüntü şuradaki LCD ekranda gözüküyor. Tabii iki görüntü yan yana gözüküyor ama üst üste geldiğinde tek görüntü oluyor, doğru mu?
Evet, yani bu stereo 3 boyutlu teknolojisi. Görüntüyü ikiye ayırarak iki gözünüze farklı şekilde veriyor. Önünde bir tane ekran var bu şeyin, aletin. Bu içerisinde bir ekran var. Bu ekranı işte siz yakından iki ayrı lensle iki tarafını farklı görecek şekilde bakıyorsunuz. Aynı zamanda içinde bir jiroskop ve akselerometre de var. Böylece kafanızı çevirdiğinizde, yani gözlük döndüğünde görüntü de onunla eş zamanlı olarak dönüyor. Nasıl deneyim?
Ay süper, bilmiyorum izleyiciler oradan anlayabiliyor mu ama hakikaten bisikletle bir parkın içinde geziyormuşum gibi ve bunu sanal olarak yapmak müthiş. Ay düşeceğim <laughs> sanki. Başım döndü biraz. Başın dönmesi normal mi?
Evet, o şey içerisinde lensler olduğu için birazcık başkasının gözlüğünü takmışsınız gibi oluyor ilk taktığınızda. Ama bir süre sonra alışılıyor yani kullana kullana. Şimdi gözlüğü tekrar takın. Burada ellerinizi önünüze getirerek çiçek toplayabilirsiniz.
Aa süper. Nerede çiçek? Ha. Aa. Ya keşke izleyiciler de görebilse benim hissettiğimi. Gelin deneyin burada. Hop. <laughs> Çok güzel.
Ja, und als Mensch, da sagtet ihr, genug!
I just want to. Ah! Whoa! Yo, who is that?
Hani dedik ya bu sanal gerçeklik gözlüğü teknoloji marketlerde satılmıyor. Hiçbir şekilde satın alamıyorsunuz ama kendin yap versiyonu var. Nasıl mı? Cep telefonunuzu bir kartonun içine koyuyorsunuz ve aynı etkiyi yaratıyor. Nasıl?
Bu kendinizin evinizde üretebileceğiniz, yani Google'ın geliştirdiği bir proje. Kendin yap şeklinde bir sanal gerçeklik gözlüğü yapabiliyorsunuz. Sonra da telefonunuzu koyuyorsunuz şu şekilde.
Aa, süper.
Bu önündeki telefon zaten sanal gerçeklik gözlüğünün bütün işlevlerini barındırıyor. Yani görüntüyü ikiye ayırma, farklı iki tane lensten iki şekilde görüntüyü gözünüze verme. Aynı zamanda işte jiroskop ve akselerometresi içerisinde olduğu için o şekilde hani kafanızı döndürdüğünüzde de etrafınızı görebiliyorsunuz.
Bunu yapmak isteyen izleyicilerimiz şimdi olacak eminim. Ben de yapmak istiyorum. Nasıl bir internette bunun bir videosu var mı? Yapılış videosu.
Bu Google'ın geliştirdiği hani ve paylaştığı işte açık kaynak şekilde herkesin üretimini sunduğu bir proje. İnternetten bunun proje dosyalarını indirip kendiniz bir özelite gidip bastırarak bunu yapabilirsiniz.
Bir kıyafet mağazasına girdiniz ve kabine girip seçtiğiniz kıyafetleri giymeye üşeniyorsunuz. Sihirli ayna işte burada yardımınıza koşuyor. Nasıl mı? Bu bölüm çok eğlenceli, özellikle kadınlar için. Neden diye soracak olursanız, çünkü kadınlar alışveriş yapmayı çok severler. Kabine girip de bazı kıyafetleri denemekte üşeniyor olabilirsiniz. Şimdi bu sistem sayesinde hayat daha kolay. Neden?
Çünkü bayanlar daha çok hani alışveriş merkezlerinde, mağazalarda kabinlere giriyorlar. O kabinlerde zor şartlarda kıyafet değiştirip saçları başları dağılıp terleyip geri çıkıyorlar. Ve bu onlar için hani olumsuz bir durum oluşturuyor. Bir ayna yaptık biz ve bu ayna üzerinde kıyafetlerinizi değiştirebiliyorsunuz. Bu sayede hani bazen seçimlerinizi daraltabilirsiniz veya direkt oradan ürünü seçip beğendiyseniz alıp çıkabilirsiniz. Hiç kabine girmeden bu tüm alışverişi tamamlayabiliyorsunuz.
Bunu da sanal gerçeklik teknolojisiyle herhalde. Nasıl oluyor bu sistem?
Sanal gerçeklik teknolojisi aslında augmented reality, yani arttırılmış gerçeklik teknolojisidir. Bu şu demek oluyor: kendi görüntünüzün üzerine bir de sanal gerçeklik eklenmiş oluyor ve arttırılmış gerçeklik diye bu anlaşılıyor. Bizim yaptığımız uygulamada Üç boyutlu bir kıyafet modeli sizin yüzeyinize giydiriliyor ve siz dönerek arkanıza, önünüze bakarak sürekli olarak bunun hani nasıl üzerine uygun olup olmadığını görebiliyorsunuz.
Peki kaç tane kıyafeti hafızasına alabilir?
Aslında bunda bir limit yok ama biz bunu daha çok bir eğlenceli tanıtım aracı olarak gördüğümüz için 25 ila 50 arası tavsiye ediyoruz. Bir limitimiz yok aslında.
Evet, aslında eğlence amaçlı diyorsunuz. Çünkü bunu büyük AVM'lere gittiğimiz zaman alışveriş merkezlerinde göremiyoruz. Daha çok herhalde interaktivite yaratmak isteyen kampanya döneminde herhalde kullanılıyor daha çok bu teknoloji sizce?
Doğrudur, lansmanlarda, yeni ürünlerin tanıtımlarında daha çok kullanılıyor. Örneğin yeni bir sezon başlıyor ve o sezona yönelik özel bir kıyafet belirlenmiş. Bunu bu ekrana sadece tek başına koymak bile ciddi bir PR yapıyor orada. İnsanların mağazanın içerisine çekmek için kullanılması daha doğru uygulama olarak.
Peki kıyafetler standart mı? Mesela beden ayarlaması yapabiliyor muyuz?
Aslında size en yakın bedeni getiriyor ama yine ince ayar yapmak isterseniz, mesela o gün üzerinize bol bir kıyafet giymişsinizdir, gerçek bedeninizi göstermiyordur. Onu ince ayar kendiniz yapabiliyorsunuz, yükseklik ayarını da yapabiliyorsunuz. Kıyafetler özellikle 3 boyutlu olarak tek tek modellendiği için bunların hem önünü arkasını görmenin yanında mesela örnek veriyorum, bacağınızı kaldırdığınız takdirde bir uzun elbise giydiyseniz elbise de sizle beraber hareketleniyor. Hızlı bir şekilde olduğunuz yerde dönerseniz etekleriniz uçuşuyor mesela.
Bir de herhalde ben bugün gelirken beni uyarmadınız. Siyah ve galiba parlak bir şey giymemek gerekiyordu. Ben siyah parlak tayt giydim. Bir de siyah ceketim var. Herhalde biraz dezavantaj mı olacak?
Şöyle ki aslında biz önerilen hani bir kıyafet şeklimiz yok bununla ilgili ama böyle de bir gerçek var. Derinlik sensörleri kullandığımız için bunların hepsi kızılötesi ışınlarla çalışıyorlar. Ve bu kızılötesi ışınlar genelde siyah kıyafetler tarafından emilip geri gelmiyor. Parlak kıyafetler ise onları farklı yönlere gönderdiği için olumsuz bir etkisi oluyor.
Yeni nesil çocuklar çok şanslı çünkü onlar akıllı oyuncaklarla oynuyorlar. Şimdi size tanıtacağımız cihazın küçük olduğuna bakmayın ama bu cihaz çok akıllı. Çünkü siz aklınızdan bir hayvan tutuyorsunuz ve anında onu tahmin edebiliyor. İşte detaylar.
Size bahsettiğim akıllı oyuncak işte masada duruyor. Cin gibi akıllı hem de, neden diye soracaksınız. Şimdi yanıtı geliyor. Merhaba.
Merhaba.
Nedir bu oyuncak, neler yapabiliyor?
Bu oyuncak aslında aklınızı okuyor. İçerisinde kendisine has bir programlama bulunan bir oyuncak ve yaklaşık 1000 tane hayvanı, aklınızdan tuttuğunuz, evet, 1000 tane hayvanı bulabiliyor. Nasıl oluyor derseniz içerisinde bir algoritma var ve biraz önce söylediğim gibi bir programlaması mevcut. Belli başlı sorular soruyor ve ona verdiğiniz yanıtlara göre eleme yöntemiyle seçtiğiniz hayvanı bulabiliyor. Sorduğu sorulara cevap vereceğiniz birkaç tane verebileceğiniz kelime var. Evet, hayır, bilmiyorum, bazen diyebiliyorsunuz. Eğer sorduğu soruyu anlamazsanız mesela tekrar et diyebiliyorsunuz. O zaman tekrarlıyor soruyu. Ya da diyelim bir soruya cevap verdiniz ama o cevaptan çok emin değilsiniz. Bir önceki soruya dönmek istiyorsunuz. O zaman da önceki soru diyorsunuz ve bu akıllı hayvan bir önceki soruya tekrar dönüp tekrardan soruyor.
Selam dostum. Benimle bir oyun oynamak ister misin? Tahmin oyunlarına bayılırım. Özellikle de kazanacağımdan emin olduğum zaman. Aklından bir hayvan tut. Hazır olduğunda tamam de.
Şimdi aklımızdan bir hayvan tutacağız. Ne tutalım?
Bence tavşan tutalım.
Tavşan. Tavşan tuttuk. Hadi bakalım. Bakalım bilecek mi?
Pençeleri olan bir hayvan mı?
Hayır.
Peki. Derisi kıllı bir hayvan mı?
Bilmiyorum.
Tamam. Suda mı yaşar?
Hayır.
Tamam. Bir mikrodalga fırından büyük mü?
Bilmiyorum.
Peki. Dört bacağı mı var?
Evet.
Anlamadım. Tekrar söyle lütfen.
Evet.
Tekrar eder misin?
Evet.
Çok ilginç. Bu hayvan zıplayabiliyor mu?
Evet.
Peki. Uzun bir kuyruğu mu var?
Hayır.
Toynakları var mı?
Hayır.
Tahmin etmiştim. Futbol topundan büyük bir hayvan mı?
Bazen.
Tamam. Bu hayvan evde yaşayabilir mi?
Evet.
Anlamadım. Tekrar söyle lütfen.
Evet.
Tamam. Buldum işte. Sihirli güçlerim beni yanıltmıyorsa düşündüğün hayvan bir tavşan.
Oo, buldu.
Doğru mu?
Süper.
Evet.
Tekrar eder misin?
Evet.
Vay canına. Gerçekten çok iyiyim. Bir kez daha oynayalım mı?
Örnek vereyim. Mesela benim bir arkadaşımın oğlu kapuçin maymununu tutmuş. Evet, onu bile bilebildi. Yani öyle sadece kedi, köpek gibi bildiğimiz genel geçer hayvanları değil, birçok hayvanı bilebilen çok akıllı bir oyuncak.
Aslında çocuklar için eğitici de bir oyuncak diyebiliriz. Çünkü ben bunu test ettim daha önce. Mesela bana bir şey söyledi. Bir şey kaplanı mı dedi, bir şey domuzu dedi galiba. Güney Amerika'da yaşayan bir hayvan. Hemen merak ettim, açtım Google'u, baktım. Aa, bu hayvanmış. Görselleri açtık, baktık arkadaşlarımla, çok keyifli.
Evet, aynı zamanda da eğitici dediğiniz gibi. Özellikle çocuklar, bazı çocuklar belgesellere, hayvanlara çok fazla meraklı oluyorlar ve bir hayvanı duyduğu zaman işte onu belgeselde izlemek isteyebiliyor, internette aratabiliyor ve bu akıllı oyuncak da birçok hayvan bildiği için çok yardımcı ve eğitici bir oyuncak oluyor.
Buraya gelmişken bir oyuncakla daha karşılaştık. O da akıllı. Bunu da kız çocukları çok seviyor. Neden?
Çünkü bu bir sihirli ayna. Sihirli ayna birbirinden farklı oyunlar oynayabileceğiniz bir oyuncak ve biraz önce bahsettiğimiz bu akıllı hayvanla aynı mantıkla çalışıyor. Aslında aynı programlamayla çalışıyor. Sizin sesinizi algılayabiliyor. Sihirli ayna üzerinde düğmesine bastığınızda bir yüz beliren bir ayna ve gerçekten normal bir ayna gibi de kullanabiliyorsunuz. 4 farklı fonksiyonu var. Bir tanesi size müzik çalıyor. Hadi müzik çal dediğiniz zaman müzik çalmaya başlıyor. Balo müzikleri çalıyor.
Biraz müzik dinlemek ister misin?
Evet.
Balo müzikleri.
Evet. Bunun dışında ona sihirli sorular sorduğunuzda size yanıt veriyor. Periler gerçek mi?
Neden olmasın? Belki bir gün sen de bir periyle tanışırsın.
Prensesler okula gider mi?
Evet ve hepsi de okulu çok seviyor. Çünkü bütün arkadaşları orada.
Bunun dışında mesela hangi prensesim diye sorduğunuzda size sorular sorarak aynı bu oyuncakta olduğu gibi sizin verdiğiniz cevaplarla hangi prenses olduğunuzu buluyor. Karlar prensesi misiniz? Şef prenses misiniz? Bunun gibi. Bunun dışında bir de size masallar anlatıyor birbirinden güzel. Tam kız çocukları için ideal bir oyuncak.
So this is love. So this is love.
Türk bilim insanları müthiş bir sistem geliştirdiler. Fiziksel engeli olanlar artık bilgisayar kullanabilecekler. Hem de sadece gözleriyle. Nasıl mı?
Tamamen yerli bir yapım bu cihaz ve siz geliştirdiniz bunu. Emrah Bey geliştirdi. Özellikle ALS, serebral palsi, Parkinson, omurilik felçleri için muhteşem bir cihaz. Tamamen Türk bilim insanlarının geliştirdiği bir cihaz. Ne işe yarıyor anlatalım.
iNavigator göz takip sistemimiz hastaların bedensel engellileri, işte sizin de saydığınız gibi ALS, serebral palsi, MS veya herhangi bir trafik kazası geçirmiş, motor kazası geçirmiş ki Türkiye'nin birçok yerinde hastalarımız var. Bu tip hastalarımız da var içlerinde. Bedenlerine hükmedemeyen ama beyinleri çalışan hastalarımızın sadece göz bebeklerini kullanarak bilgisayara hükmetmesini, aslında bilgisayar kullanmasını, bu sayede de hem sosyal hayata katılmalarını hem de daha da önemlisi çevreleriyle iletişime geçebilmelerini sağlamaya çalışıyoruz.
Tıp dünyasındaki gelişmeler aslında çok hızlı teknolojik gelişmeler yaşanıyor. Biz de bunu Teknopark ekibi olarak her zaman takip etmeye devam ediyoruz tıptaki gelişmeleri. Ancak ALS hastaları için halen bir tedavi yöntemi çıkmamasına ben çok şaşırıyorum. Yani bilim insanları bunun için çalışıyorlar. Omurilik felçler de aynı şekilde. Herhangi bir tedavi şu anda yok. Bir de kimileri de aslında mesela kafası şöyle duruyor. Mesela şöyle duruyor, gözlerini kıpırdatabiliyor. Onu nasıl kullanacak o zaman? Gözlerini takip edebilir mi bu sistem şöyleyken?
Aynen öyle. Yani hastamızın pozisyonu bizim için çok önemli değil. Biz sistemimizi hastamızın pozisyonuna göre ayarlıyoruz. Bu durumda hasta ister düz dursun, ister kafası şöyle yan dursun ki bu hareketten başka hiçbir şey yapamıyor hasta. Neden? Çünkü boğazında nefes aldığı özel hortumu var ve hani kendini böyle rahat hissediyor. Haliyle o hastaya da yine aynı şekilde gözleriyle bilgisayar kullanmasını ve Türkçe ses ile yakınlarıyla konuşabilmesini sağlıyoruz.
Biraz evvel göz kalibrasyonu, yani göz ayarlarımı tamamladık.
Soda içmek istiyorum.
Şu anda içecek bölümüne baktım. İçecek sayfası açıldı. Çay, kahveye bakıyorum. Şu an süte baktım. Vişne, soda. Çok başarılı bir sistem. Ada çayı, ne içmek istediğimi söyleyeceğim. Sodaya karar verdim. Sodaya uzun bir şekilde bakıyorum.
Soda içmek istiyorum.
Limonata.
Limonata içmek istiyorum. Limonata içmek istiyorum.
Tamam, sistemden çıktım.
Limonata içmek istiyorum.
Kıyafetlere bakıyorum. Doldu, tamam, açıldı. Mesela atlete bakıyorum.
Atlet.
Pijama giymek istiyorum.
Sağlık. Sağlığa baktım, doluyor ve açıldı. Mesela başım ağrıyor.
Başım ağrıyor. Ayağım ağrıyor.
Ve bu şekilde rahatsızlığınızı hemen dile getirebiliyorsunuz. Çarpıya uzun bir süre bastım. Direkt yine menüye geldi. Aileye bakalım.
Annem.
Ve dilerseniz buradaki kategorileri, yazıları istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz.
Kardeş.
İsterseniz annenizin adını, kardeşinizin adını bile oraya yazmanız mümkün. Sistem çok başarılı, anında algılıyor, benim gözlerimi takip edebiliyor.
Bu cihazlar yurt dışından geldiği için çok pahalı. Fakat yani yurt dışında çok pahalı fiyata satılıyor. Türkiye'deki distribütörler de yine bizim yaklaşık 5 katımız, 6 katımız fiyatlara satıyorlar minimum. Biz burada bir hastanın akıllı cep telefonu alabileceği bir fiyata, ki bugün birçoğumuzun cebinde akıllı cep telefonu var. Akıllı cep telefonu alabileceği bir fiyata bu cihazı hastalarımızın hizmetine sunduk.
Şimdi klavyeyi açıyorum. Klavyeyle dilediğim şeyi yazabilirim. P ve Teknopark'ı çok hızlı bir şekilde yazabiliyorum. Teknopark'tan bu haftalık da bu kadar. Haftaya aynı saatte teknolojinin sihirli ve çılgın dünyasıyla karşınızda olacağız. Eğer teknolojiden geri kalmak istemiyorsanız Teknopark'ta görüşmek üzere. Hoşça kalın.